Galatasaray orta alan için yıldız isimlerle temas kuruyor. Ancak artı iki lig genç yabancı kontenjanı ve potansiyel sebebiyle Caleb Yirenkyi'nin de listeye eklendiği öğrenildi. on dokuz yaşındaki merkez orta saha, Danimarka ekibi Nordsjaelland'de oynuyor. Gana milli takımının da bir parçası. En az on milyon euro bir nokta sekiz iki boyundaki futbolcu, bu sezon Danimarka Ligi'nde on yedi karşılaşmaya çıktı. bir gol ve dört asist üretti. Kulübüyle otuz Haziran iki bin otuz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Tahmini piyasa değeri altı milyon euro civarında. Ancak en az on milyon euro talep edilmesi bekleniyor. Oyuncu sıcak bakıyor. on dokuz yaşındaki futbolcunun, Galatasaray seçeneğine çok sıcak baktığı öğrenildi. Ancak öncelikle kulüplerin anlaşması gerekiyor. Sarı Kırmızılılar, orta alana yıldız bir isim ekleyecek. Fakat Caleb Yirenkyi'nin de kadroyu güçlendirmek için alınabileceği konuşuluyor.